Efendim merhabalar. Türkiye'de yargının siyasi kararlar almadığını iddia eden, yargının işlediğini ve ona saygılı olunması gerektiğini iddia eden aktörler var. Onlara şu soruyu sorarak yayına başlayabiliriz. Madem yargı siyasi kararlar almıyor, her iki günde bir CHP'li belediyelere, CHP'ye, CHP'li aktörlere soruşturma açan, onları gözaltına alan, tutuklayan, kayyım atayan yargı 19 Mart'tan sonra, gençlerin direnmeye başlamasından sonra, bir reaksiyon göstermesinden sonra neden susup kabuklarına çekildiler? Neden stratejik davranıyorlar ya da daha önce belirledikleri stratejilerine neden devam etmiyorlar? Bu soruları bir yere koyalım ve 19 Mart'tan sonra sahada siyasi tablo nasıl görülüyor? Buna bir göz atalım. Bunun üstüne de muhtemel güçlü bir senaryoyu ya da alternatif senaryoları tartışıp anlamaya çalışalım. Saha çalışmasına göre, Ankara Araştırma'nın yaptığı saha çalışmasına göre kararsızlar dağıtıldıktan sonra CHP'nin oy oranından 19 Mart'tan sonra yaklaşık %34'e dayandığı görülüyor. 33.7. AKP'nin oy oranı ise kararsızlar dağıtıldıktan sonra 26.7'ye düşmüş durumda. Yani CHP artık sadece birinci parti değil, açık ara birinci bir parti. Yani arada yaklaşık %7'lik bir oy oranı var ve bu oy oranı doğru adımlar atıldığı takdirde ve ekonomi bu şekilde çökmeye devam ettiği takdirde, zamların bu şekilde devam ettiği istikamette AKP'nin oylarının daha da eriyeceğini söyleyebiliriz. Diğer partilerin oy oranlarında çok büyük değişiklik yok. Klasik oy oranları DEM Parti 9.9, MHP 7.7. Bunların hepsi kararsızlar dağıtıldıktan sonra Zafer Partisi dimdik ayakta duruyor 6.4, İyi Parti'nin oranı 5.1, Yeniden Refah Partisi 4.4 ve TİP 1.6, Anahtar Parti ise 1.2, yeni kurulan bir parti için ölçülebiliyor oluşu ciddi bir başarı. Bir milliyetçi akımın da olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tek tek oy oranlarını yorumlamayacağım. Yani bu tablonun bir numaralı çıktısı şudur. AKP ve Erdoğan seçimle iktidarda kalabileceği umudunu tamamen yitirdi. Ekonomiyi düzeltemeyeceği için, tekrar ulufe dağıtamayacağı için, hazinede çok büyük delikler oluştuğu için şansını seçimsiz bir şekilde iktidarda kalabileceğim tam ve çok sert otokratik bir rejim inşa edebilir miyim istikametinde denedi, netice alamadı. Bitti mi o süreç? Bitmedi. Ama bu planın çok kolay olmayacağı, Göstermelik bir muhalefetin orada rol oynayıp rejimi meşrulaştırdığı, yani profesyonel muhalefet, profesyonel siyasetçilik oynayacağını ve sarayın sadece iktidarda kalmasını meşrulaştıracağı bir sürecin artık kısmen işlemeyeceğini gördüler. Tabii ki şanslarını bu istikamette zorlamaya devam edecekler. Buradaki en büyük hamle Ekrem İmamoğlu'nun içeriye atılması değil, CHP'ye kayyım atanması, onun ikiye bölünmesi, delegelerin değiştirilmesi ve oradaki aktörlerin çıkmak zorunda, yeni bir parti kurmak zorunda kalması gibi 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 bir şey vardı kafalarında. Bundan vazgeçtiler mi? Bundan vazgeçme niyetleri var mı? Netice alabilirler mi? Sorusu üstüne onlar hala kafa yoruyorlar. Yani direnen gençler bu sert otokratik geçişe hamle yaptılar. Oraya bir set çektiler ama bu sürecin bittiğini iddia etmek çok kolay değil. CHP artık çok net bir şekilde birinci parti. Kararsızların oy oranı aşağıya düşüyor. Saray İttifakı'nın gücü elinde bulundurabilmesi için çok güçlü bir müttefike daha ihtiyacı var ve kısmen normalleşmeye. AKP ekonomiyi düzeltemediği sürece, normalleşmeyi gerçekleştiremediği sürece seçim kazanma olasılığının olmadığı Orta Asya tipi bir rejimi inşa etme ihtimalinin de oldukça düşük olduğu görülüyor. Şu anda potansiyel 3 Cumhurbaşkanı adayı hapiste. Bu fotoğraf bile Türkiye'de kurulmak istenilen rejimin hangi istikamette olduğunu bizlere gösteren bir tablo. Artık o dördüncü adayın da başına neler gelebileceğini hepimiz ya öngörebiliyor ya da tahmin edebiliyoruz. CHP'ye kayyım atama planı bu yapılan tüm hamlelerin aslında en zirve noktasıydı ve oradan bir şeyler çıkartabilme hesapları yapıyorlardı. Halk direnerek bunu kısmen ya durdurdu ya erteledi. Yani bundan sonra CHP ve halkın direnme gücü, direnme motivasyonu aslında Türkiye'nin nereye gideceğini hepimize gösterecek. Peki bir çıkış stratejisi var mı? Yani ne olacak? Erdoğan kaybedeceği seçimi mi yapacak? Ya da Erdoğan bazılarının iddia ettiği gibi kaçıp gidecek mi? Ne olacak bundan sonra? Türkiye'nin önündeki çıkış stratejisi ne? Ya da Saray İttifakı her şeyi deneyip netice alamadıktan sonra nasıl bir normalleşme önerebilir ve gücün tamamını yitirmektense gücün içinde olmayı ve kısmen orada kalmayı tercih edebilir?
Bu senaryoyu size aslında aylar öncesinde dillendirmiştim ama unutulabiliyor. Şöyle bir strateji yapabilirler. Her şeyi deneyip netice alamayacaklarını gördükten sonra. Ne demek bu her şeyi denemek? Muhalefeti bölmek, parçalamak, seçilme ihtimali olan tüm adayları hapise tıkmak, kendi rakiplerini kendilerinin belirlemesi, olmadı YSK üstünden tıpkı geçmişte İstanbul seçimlerinde yaptıkları gibi aynı zarftan çıkan AKP'li oyların kazandığı, CHP'lilerin iptal edildiği bir strateji yapabilirler mi gibi çok uzun bir listeyi denedikten sonra ya da deneme varyasyonlarını, senaryolarını tartıştıktan sonra bir çıkış bulamazlarsa başkanlık sistemi ile gücü tamamını, devasa bir güç tek adama verilmiş, muhalefete devretmektense ben planlarının parlamenter sisteme geçmek ve bunu tartışmaya başlamak olacağını düşünüyorum. Yani hesapları şöyle olabilir. Bu korkunç gücü muhalefete devredemeyiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Çember etrafımızda daralıyor ve bu bekleme süreci akabinde şöyle bir hamle yapabilirler. Parlamenter sisteme geçelim. Bu geçiş sürecinde geçilirken hatta meclis tarafından Erdoğan 7 yıllığına Çankaya'daki gücüne döneceği bir sembolik cumhurbaşkanı olsun ve Türkiye parlamenter sistemle başbakan tarafından yönetilsin. Böyle olunca ne olur? Şöyle bir şey olabilir. Cumhur İttifakı ile CHP koalisyon kurabilir. Bu kurulan koalisyonun içinde AKP olacağı için ve 22 yıldır tüm aktörleri kılcallarına kadar işledikleri bir devlet zaten onların devleti olacağı için böyle yürütmenin içinde kısmen CHP'nin de olduğu her şeyi tamamen kaybetmektense gücün sadece bir kısmının muhalefete devredildiği ve oradan yollarına yürüyebilecekleri bir sistemi tercih edebilir ya da Türkiye'ye tartıştırabilirler. Yani kaçıp gitmek, bırakmak, kaybedecekleri Cumhurbaşkanlığı seçimini yapmak gibi varyasyonların ben masanın üstünde olmadığını düşünüyorum. Böyle bir yol haritası Türkiye'nin önüne hiç gelmeyecek ya da hiç gelmemesi için her şey yapılacak. Peki saray şu anda bu aşamada mı? Hayır. Şu anda cılız diyebileceğimiz bazı tepkiler gösterildi. Bu hepinizi çok mutlu ediyor. Evet, netice alındı. Halk korku duvarını aştı, yasaklara rağmen tepki gösterdi. Ama henüz korkmuş, sinmiş, tüm planlarını çöpe atmış, biz ne yapıyoruz demiş noktasında olmadıklarını görmeniz gerekiyor. Bu senaryoyu bir yere not edin. Normal şartlar altında Ülke çatışmaya girmesin, kansız bir geçiş olsun, çoluk çocuk hapislere gitmesin, ülke perişan bir yere sürüklenmesin diye CHP'de direnişin ölçüsüne göre, nitekim onlar da bir parti, 3-5 insandan oluşuyorlar. Karşılarında bir devlet aparatı var. Bu devlet aparatının elinde silah var, polis var, asker var vesaire. Bu motivasyonlarla CHP de kendi içinde bunu tartışıp tamamen otoriterleşmektense her şeyi sokaktan alabileceği ümidiyle çok sarsıcı bir yola girmektense iktidara gelelim, kademeli olarak ülkeyi normalleştirmeye başlayalım. Zaten Erdoğan'ın yaşı çok ilerledi. Bundan sonra ne olacağına halk karar versin ve bunu zamana yayalım motivasyonuyla bu senaryonun içinde rol alabilirler. Nitekim hayat çok kısa, riskler çok büyük. Açıkçası bu formülün ciddi bir şekilde tartışılmasına ben de kısmen destek veriyorum. Şundan dolayı böyle bir şey gelirse Türkiye'nin önüne, insanların ölmesi, hapislere atılması, ülkenin Suriyelileşmesi gibi senaryolar açıkçası ürpertici senaryolar. Türkiye'nin bir an önce normalleşmeye başlaması ve en kötü gününde bile %26-27 oy alabilen bir AKP ve en kötü gününde %40'lara yakın halk desteğini bulabilen Erdoğan'ın tamamen göz ardı edildiği ve aktör olmadığı, devleti kılcallarına kadar geçirdikleri gerçeğini tamamen unutup strateji yapmanın da çok normal olmadığı kanaatindeyim. Tabii ki gönül şunu ister: seçimler olsun, bir dönem daha Türkiye başkanlık sistemiyle devam etsin ve ülke o güçle reformlarını yapıp Avrupa Birliği reformları çizgisinde normalleşip demokratikleşsin, ondan sonra parlamenter sisteme geçilsin. Bu aslında teknik olarak baktığımız zaman en ideal seçenek ama Türkiye'nin yaşamaya başladığı, tartışmaya başladığı hadiselere baktığımız zaman parlamenter sistem üstünden uzlaşarak ülkenin normalleşmeye başlaması herkesin hayrına da olabilir. Bu iddiamın arkasında çok güçlü bir şekilde durmuyorum tabii ki ama bu da tartışılması gereken opsiyonlardan biri olduğu kanaatindeyim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.